Bir taraftan Tülay, diğer taraftan Meltem yüzünden yaşanan son bölümlerden çok sıkıldık diyenler, bu ikilinin bir an önce Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bu karakterlerle beraber başka kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Tülay yaptığı tüm kötü oyunlardan sonra konakta kalmasıyla beraber yeni bölümlerde Gülperi'ye neler yapmaya başlayacak? Tülay arkadaşlar yeni bölümlerde oyunlarını sürdürmesiyle beraber Oya ile Cavidan Tülay'ın gerçek yüzünü görecekler mi? Ve yaşanan bu bölümlerden sonra diğer taraftan Kemal ve Narin'le uğraşmaya başlayan Meltem nasıl planlar yapmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yaşanan kötü bölümlerden çok sıkıldık diyenler, bu ikiliyi artık Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Tülay'ın ne kadar oyunları ortaya çıkmaya başlasa bile Gülperi Tülay'ın konakta kalmasını isteyecek, fakat bu da hayatının hatasını yapacaktır Gülperi arkadaşlar. Ve Tülay yeni bölümlerde konakta kalmasıyla beraber arkadaşlar Gülperi'nin yine gözünün yaşına bakmayacak ve yeni oyunlarını devreye koyacak, Gülperi'yi ortadan kaldırmak isteyecek. Ve bununla beraber ise diğer taraftan Kemal ve Narin'in başına bela olmaya başlayan Meltem ise o da durmak bilmeyecek arkadaşlar. Yeni bölümlerde kötü oyunlarını devreye koyacak ve Kemal ve Narin'i ayırmak için elinden gelen her şeyi yapmaya başlayacak. Fakat arkadaşlar yaşanacak bu bölümlerden sonra ise Tülay'ın da Meltem'in de oyunları fazla uzun sürmeyecek. İkisi de kendi kendinin sonunu getirecek ve yeni bölümlerde hem Tülay'dan hem de Meltem'den kurtulacağız arkadaşlar. Sizler de bir an önce bu ikilinin Yemin dizisinden ayrılmasını istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.